Evet. Daha önce kusturup kuluçkaya atıp kuluçkadan çıkardığımız yavru balıkları şimdi biraz akvaryum, küçük akvaryumda büyüttük, canlandırdık Artemia ile. Daha sonra büyük bir akvaryum aldık. Büyük dediğim akvaryum bir metrelik, kırk beşe kırk olabilecek ölçülerde. Burada yaklaşık nereden baksam bir sekiz yüz dokuz yüz tane balık var. Burada da yavruları, şurada Artemia kurulu mesela. Artemia günlük bir sefer Artemia ile değer gibi bir seferde e, katı yemle besliyorum. Yani toz haline getirilmiş yemle besliyorum. Burada yavrularımızın sağlığı, güzelliği böyle. Suyumuz gayet berrak. Haftada bir sefer yine e, dip çekim yapıyorum. Sonra su ilave ediyorum. Burada biraz daha büyüdüklerinde akıntılı sistem ayarlayacağım. Akıntılı sistemde yavruların biraz daha e, hızlı geliştiğini söyleyen böyle e, arkadaşlar var. Ben de bunu daha önce yapmıştım. Gerçekten de gelişiyordu. Bir daha beraber hep birlikte e, bunun doğru olup olmadığını veya bir deneme yanılma yöntemli şekilde deneyeceğiz. Şu anda akıntıyı biraz daha vermiyorum. Biraz daha ufak balıklar var içinde. Onlar da tamamıyla geliştiğinde gerekli işlemi yaparız. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Balıkların keyfi çok güzel. Bir de uzaktan o kadar güzel görünüyor ki. Yani hobi üretim bir yana, şöyle hobisi daha bir başka.